Merhaba, ismim Ertuğrul Eder. 11. sınıf öğrencisiyim. 2022 Teknofest'te Sultanbeyli Belediyesi'nin ve okulumuzun desteğiyle finalist takımlar arasına girdik. Proje detay raporuna 98 rapor alarak Türkiye'de derece yaptık. Aracımız afetlerde, askeri amaçla veya insani amaçla kullanılabilirdir. Günümüzde çokça ciğerimizi yakan orman yangınlarında müdahale amaçlı, söndürme çalışmalarına destek amaçlı kullanılabilir. Depremlerde, çığ ve heyelan gibi afetlerde zemin yumuşaklık tespiti, AFZD tespiti, ilk yardım ve arama kurtarma çalışmalarına destek olabilmesi amaçlanmıştır.